Kırım'da tartışmalı referandum için sandık başına giden halk yarımadanın kaderini belirlemek için oylarını kullanmaya başladı. Karadeniz'in Kıbrıs'ı olarak da adlandırılan Kırım'da Rusya'ya bağlanmak istemeyen Tatarlar seçimleri boykot ediyor. Boykota rağmen büyük çoğunluğu etnik Ruslardan oluşan yarımadanın Kiev'den ayrılarak Moskova'ya bağlanması bekleniyor. Referandumun beklentiler doğrultusunda sonuçlanması halinde Amerika ve Avrupa Birliği'nin bir takım ekonomik yaptırımları devreye girecek. Batı, Rusya'nın Kırım'daki adımını uluslararası anlaşmalara aykırı olarak görüyor. Kırım'da Rusya'nın desteklediği hükümet başkanı Sergey Aksyonov seçimlere hile karıştırıldığını reddetti.
Люди свободно идут на участок.
Gördüğünüz gibi burada özgür seçimler var, insanlar özgürce oylarını kullanabiliyorlar. Referandumda halka Rusya'ya bağlanmaya razı mısınız ile bin dokuz yüz doksan iki yılı Kırım Anayasası'nın yeniden yürürlüğe girmesi ve Kırım'ın Ukrayna'nın bir parçası olmasına razı mısınız soruları yöneltiliyor. Referandumun resmi olmayan sonuçları akşam saatlerinde gelmeye başlayacak.